Evet, Kur'an zaten bunun misalleriyle dolu değil mi? Allah Teala ne yapıyor Nuh Aleyhisselam'ın kavmini? Nuh Aleyhisselam zaten dua ediyor yani. Allah'ım yeryüzünde bir tane kafir bile bırakma. Zira bunların nesillerinden bile kafir gelir diye. Allah Teala ne yapıyor? Onların hepsini siliyor yeryüzünden. Musa Aleyhisselam'ın kavmi mesela değil mi? Aşağılık maymunlar oluyorlar, hınzırlar oluyorlar. Allah Teala onlara gökten çekirge yağdırıyor, taş yağdırıyor, kan yağdırıyor. Su içecekleri zaman su kanın rengine dönüşüyor. Yani nice şeyler veriyor. Ad kavmini hakeza, Salih Aleyhisselam'ın kavmini, Semud kavmini Allah Teala nasıl helak ediyor? Lut Aleyhisselam'ın kavmini ama Efendimiz Aleyhisselam'ın kavmini helak ediyor mu? Etmiyor. Çünkü Cenab-ı Peygamber Aleyhisselam'ın duası var. Ve Efendimiz Aleyhisselam helak edilme konusunda onlar o kadar aşırıya gitmelerine rağmen Peygamber Aleyhisselam ne yapıyor? Yapıyor mu böyle bir dua? Yapmıyor. Hatta kendisi ne diyor? Her peygamberin bir dua hakkı vardır. Bütün peygamberler bunu kullanmıştır. İşte Nuh Aleyhisselam kullandığı duasıyla Cenab-ı Hak semayı yere indiriyor yani öyle diyelim. Baktığımız zaman. Ama Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? Her peygamber kullanmıştır ama ben kullanmadım. Ne zamana sakladım? Mahşere sakladım diyor. Şefaati uzma olarak onu kullanacağım diyor. İnşallah. Cenab-ı Hak bizleri o ümmetten etsin.
Amin.
Yani geçen hafta, iki hafta önceki sohbette olacak değil mi? Yani Cenab-ı Peygamber Aleyhisselam'ın ümmetinden olmak kaydıyla şefaate mazhar olacaksın. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Şefaati hak mıdır? Haktır. Benim şefaatim ümmetimin büyük günahkarlarınadır. Ama ümmetimin diyor. Ümmetimin büyük günahkarlarınadır. Ümmetinden olmak kaydıyla. Onun yolundan sapmamak kaydıyla. Şimdi sahabe efendilerimiz arasında günah işleyen insanlar yok mu? Tabii ki vardı. Nuayman İbni Amr radıyallahu anh, bu insan Bedir ehli, İçki ayetleri nazil oluyor. Nazil olmasına rağmen içmeye yine devam ediyor ara sıra. Kaçamak yapıyor. Ve Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh bir defasında yine çok öfkelenmiş buna. Çünkü geliyor, cezasını alıyor. Yine işte bir kaçamak daha yapıyor. Bir kaçamak daha. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki sen diyor ne biçim bir insansın? Allah seni kahretsin dercesine. Allah senin cezanı versin deyince Efendimiz Aleyhisselam diyor ki öyle olmaz diyor ya Ömer. Zira o Allah ve Resulünü seven birisidir. Sevgi bu kadar önemli. Bu manadan bakmamız lazım. İnsan günah işler mi? Tabii ki işler.
Çünkü insansın. Melek değilsin ki. İraden var, nefsin var, şeytanın var. Var var. Günaha teşvik var hele günümüzde, öyle mi? Ya sokağa çıkıyorsun, sokakta ne Hazreti Ebubekir'i görüyorsun, ne Hazreti Ömer'i, ne Talha'yı, ne Zübeyir'i, ne Ali'yi radıyallahu anhum. Gördüğün insanlar kimler? Kafir yüzünden başka bir şey yok. Münafık yüzünden başka bir şey yok doğru düzgün. Mümin yüzünü bile belki 100 kişide, 1000 kişide bir tane görürsen görüyorsun yani, elhamdülillah diyorsun. Medine öyle miydi? Çocuklar sokağa çıkıyordu değil mi? Kimleri görüyorlardı? Efendimiz Aleyhisselam'ın halkasındaki insanları görüyorlardı. Kimleri görecekler? Cennet ehli insanları görüyorlardı. Ne yapacağız? Bu manada dikkatli olacağız. Onun ümmetinden olma vasfımızı yitirmeyeceğiz. En önemlisi bu. İnsan günaha dalar mı? Günaha da dalabilir. Ama ümmetinden olma vasfını yitirmeyeceksin. Onun en baş şeyini az önce Hoca Efendi okudu ya namazda. Allah şirki asla affetmeyecek. Şirkin haricindeki olan her şeyi affeder. Ona kalmış. İşte imanına şirk bulaştırmayacaksın. Ümmetinden olmak istiyor musun? Her gün kelime-i tevhidi ne yapacaksın? Ben kelime-i tevhidin neresindeyim? Bunu nasıl anlıyorum? Yaşantım nerede? Günahlarına bakarak değerlendirmeyeceksin. İtikadi olarak değerlendireceksin. Günümüzün sıkıntısı bu. İnsanlara bunu anlatamıyorsun. İnsanlar zannediyor ki işte yolda giderken gözüm birine takıldı. Aa ben helak oldum. Tabii ki mümin öyle düşünür. Ben helak oldum diye tabii ki düşüneceksin. İçinden bunun ızdırabını tabii ki yaşayacaksın. Ama içinden şunun ızdırabını da yaşaman lazım.